Abi şu an bizim bu Urfalı Araplarda başlık parası varmış, süt parası varmış. Biz yetkililerden destek istiyoruz. Şu an bu arkadaş evlenmek istiyor. beş yüz lira, bir trilyon, bir trilyon başlık parası. Yazık günah değil mi abi bize beş yüz bin lira, bir trilyon para abi. Şu gençler hepsi evlilik istiyor. Şu an, şu an ben, şu an ben evliyim abi. Evliyim, barlıyım. Bir tane çocuğum var.
Allah başlasın.
Ben bir trilyon, bir buçuk trilyon para verdim abi evlenmek için. Bizim bu gençler başlık parasını kaldırmalarını istiyoruz abi. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Bir trilyon üç yüz verdim. İyi mi? Teşekkür ederim. Benim gibi nice gençler var, evlenmek isteyip de evlenemeyen. Gençlerin sesi olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Lakin maddi gücün varsa yaşın önemi yok. Bu devirde artık her şey paraya bakıyor. Adam kırk yaşında, elli yaşında parası var, yirmi yaşındaki genç kızla evleniyor.
Aynen abi.
Bizim önümüz kapanıyor. Ana kadar altı yüz bin, yedi yüz bin başlayan fiyatlar abi. Biz mal almıyoruz, araba almıyoruz, ticaret yapmıyoruz. Evlilik Müslümanın işidir. Biz kötü yoldan kaçmaya çalışıyoruz. Haram yollardan kaçınıyoruz. Şu an bir kız istetmede başlık parası beş yüz bin, altı yüz bin, bir trilyon. Bazılarına göre bir buçuk trilyon. Yani bu insanlık mı? Bizim önümüzü kapatmayın lütfen.